Coin Akademi kanalına hoş geldiniz. BTC'den tekrardan aynı yürüyüş tekrar gerçekleşti arkadaşlar. Bugün akşam saatleri itibariyle. Burada kritik bir seviyemiz vardı dedik bizim. 34.854 seviyesi. Burasının desteğinin bir türlü şurada gördüğünüz gibi bir süredir nereden baksanız hemen şuradan tarihe bakalım. 20 Haziranlardan beri bir türlü kırılamadığını biliyoruz. Tekrardan yukarı yönlü bir hareket yaptık ve tekrar geri çekildik. Şimdi tekrar kırmaya çalıştık ve tekrar retesti geliyor bunun. Bir şekilde bu noktayı kırmamız gerekiyor. Neden 34.854'ü kırmamız önemli? Birincisi burada bizim arkadaşlar bir ikili dip formasyonumuz var değil mi? W formasyonu. Bu formasyonun boyun bölgesi kırılımında çalışır bu formasyon. Yani her zaman bu çalışmaz ya da bizim burada çanağımız var değil mi? Ters fincan kulp formasyonumuz var. Bu fincan kulp formasyonu ne zaman devreye girer? 31.000'in aşağı kırılımında. Tıpkı nasılsa 31.000 aşağı kırılırsa bu formasyon devreye girecek. İkili dip formasyonunun da devreye girmesi için bizlere 34.800'lerin yani bir 35.000 seviyesinin mum kapanışı görmemiz lazım. Bunu yakın zamanlarda göreceğiz diye düşünüyorum. Çünkü Tondemark'ımıza baktığımız zaman bize bir al sinyali geldi. 4 saatlikte Tondemark kırmızı 9 yaktı. Buradan ilk al sinyalini biz aldık. Aynı zamanda MACD'deki kesişim gelmişti ve MACD ağzı genişledi şu anda. Yani aşağı doğru bir kesiş, alçalış şu anda gözükmüyor. RSI seviyesine bakacak olursak, şimdi tek tek indikatörleri ve sinyalleri inceliyoruz beraber. MACD'yi kapatalım. RSI'ye bakalım. Önümüzde ne gibi durumlar var? RSI seviyesi de güzel. Orta bandın üstüne kırmış RSI. Yani bir tepe yürüyüşü gelme potansiyeli var RSI'da. Bu yüzden şimdilik BTC'nin düşüşüne dair herhangi bir olgu gözükmüyor. Fakat dediğim gibi şu anda dirençten döndük tekrar. Yani dirençten döndüğümüz için 33.000 seviyesine kadar gerilesek hiçbir sıkıntı olmaz. 33.000 seviyesinden destek aldığımız takdirde tabii ki bir ara biz bunu kıracağız. Yani bugün, yarın kıracağız bu 34.800, bu 35.000 seviyesine. Dediğim gibi 33.000'e kadar gerilemesi hiç sıkıntı değil, altını kırmadığı sürece. Şimdi günlük periyotta bir de genişten baktığımız zaman bu olaylara, tabloya genişten baktığımız zaman ne görüyoruz? Zaten genişte bir türlü günlük kırılım gelmedi değil mi? 31.000 tehlikeli seviye demiştik. 31.000'e kırılım gelirse çok kötü olur. Kırılım gelmemesi lazım. Ama kırılım gelmezse de çok temiz yukarı yönlü destekli atar demiştim. Arkadaşlar burada benim videoları izleyen arkadaşlar şu anda %11'lik sadece BTC kısmından, yani altcoin'ler %20 %30'lar bile vardır. Bu kadar bir kar söz konusu. Şimdi bizim burada neyimiz var? Ayı flamamız var. Bakın 2 BTC kafayı kaldırdığı zaman uçuyoruz. 2 aşağı indirdiği zaman batıyoruz demenin hiçbir mantığı, hiçbir anlamı yok. Burada bir formasyon var değil mi? Ayı bayrağı, ters flama formasyonu. Bu formasyon kırılımı gelmeden doğru düzgün bir şey söylemek Bitcoin için tutarsız olacaktır. 41.000 seviyesi yukarı yönlü kırılmadığı takdirde ve 31.000 seviyesi, pardon şunun bir tık ayakları yukarıda olacak. Oraya inmedi BTC. Şöyle.
31.000 seviyesi kritik bir nokta arkadaşlar. Bu aşağı yönlü kırılmadan ya da 41.000 yukarı yönlü kırılmadan biz hala büyük bir risk altındayız. 41 kırıldı mı yukarı yönlü? O zaman diyeceğiz ki tamam, flamadan kurtulduk. Artık kafayı kaldırdık diyeceğiz. Fakat dediğim gibi panik yapmayın arkadaşlar. Çok acele hareket ediyorsunuz. Bunun farkındayım. Ya artık heyecanlanıyorsunuz. Ben de biliyorum. Ben de sizler gibi bir yatırımcıyım. Ben yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Abone ol butonuna tıklayarak takipte kalabilirsiniz. Bu sayede günde 2 tane video atıyorum. Bunlardan haberdar olabilirsiniz. Piyasa ne durumda, haberleri inceliyoruz. Şu anlık çok önemli bir haber yok. Az önce baktım haberlere, bir El Salvador IMF arasında bir çatışma var. Hani Bitcoin kararı yüzünden IMF borç vermiyor falan El Salvador'a. Öyle bir haberler varmış. Çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum şu an. Dediğim gibi elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Burada boyun bölgemiz 34.854. Bakın şuradaki kısım. Bu yukarı yönlü kırıldığı takdirde şu kadar, yani şu gördüğünüz trend kadar 40.000 yürüyüşü geliyor. Fakat şimdi siz istiyorsunuz ki arkadaşlar, ben şurada sizlere diyeyim ki 40.000 yürüyüşü gelecek eğer bu kırılırsa. Birazcık üstüne kırdık mesela. Siz sanıyorsunuz ki 2 saat içerisinde 40.000'e geleceğiz. Ya da işte 3-4 saatte bir sonraki mum tepeye 40.000'e atacağız. Öyle bir şey yok. Kademeli kademeli yavaş yavaş ilerliyoruz değil mi? Bakın 26 Haziran'da bok gibi bir gün geçirdik hep beraber. Aşağı yönlü sert çakıldık. Fakat 27 Haziran'da toparladık kafamızı. Sonra biraz daha toparladık. Şimdi biraz daha toparlayıp böyle kademeli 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 ilerlememiz lazım. Başka yolu yok arkadaşlar bu işin. Dediğim gibi ben burada 34 40 dediğim, bakın 35.000 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa 40.000'e yürüyeceğiz. Bak bu cümleyi aklınızda bulundurun. 34 35.000 kırıldı. Ertesi gün ya da hemen 2-3 saat sonra 40.000 seviyesi beklemeyin. Ya da bazı arkadaşlar da var, şöyle yapıyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Belki sen şu anda videoyu izleyen arkadaş, belki sen şu anda böyle düşünüyorsun. Şuraya çarpıyoruz, tamam mı? 31.000'e geriliyoruz. Yatay banttayız. Bakın yatay bantta seyretmenin prensibi bu zaten. Aşağıya çarpacağız, yukarı çarpacağız. Aşağıya çarpacağız, yukarı çarpacağız. Yataydayız çünkü kırılmadı yatay. Hala böyle olma şansı var. Hala 41.000 kırılmadığı için 40'a çarpıp tekrar 30'a dönme şansımız da var. Siz bu bahsettiğim arkadaşlar 31.000'e vuruyor, deli gibi panikliyor, BTC battı diyor. 41.000'e çıktığımız zaman şu 40.000 seviyelerine gelip dirençten döndüğümüz zaman işte buradan yükseliyoruz, işte mega rally boğa falan diyorsunuz. Tekrardan dibe vuruyoruz. Tekrar aynı muhabbet. Tekrar çıkıyoruz. Tekrar aynı. Tekrar aynı. Ya umarım siz de sıkılıyorsunuzdur yani bu olaylardan. Yatay bantta evet piyasayı bezdirici bir hareket. Yatay bantta seyretmek uzun vade, orta vade yatırımcılarının çok hoşuna gidecek bir durum değil. Ya daha çok kısa vade vurguncular kazanıyorlar yatayda. Dediğim gibi şuradan Dip seviyeden, yani bu 31.000 desteği, bunun kırılmadığını görüyor adam. Buradan alım yapıyor. Yukarıda satıyor. Tekrar aşağı inmesini bekliyor. Burada alım yapıyor. Tekrar satıyor. Veya burada dirençten döndüğünü görüp short işlem açıyor. Şu anda bu tarz insanlar kârda. Dediğim gibi arkadaşlar, nasıl yatırımcı olduğunuza göre her şey değişir. Uzun vadeci misiniz? Kimsiniz siz? Uzun vade yatırımcı mısınız? Orta vade yatırımcısı mısınız? Kısa vade al sat mı yapıyorsunuz? Ya da kumarbaz mısınız? Yani 20x, 30x, 30x, 100x kaldıraç girip vurgun mu yapmayı planlıyorsunuz? Bunların kafanızda çizin. Deyin ki ben böyle böyleyim. Ondan sonra bir ilerleme, bir gelişim söz konusu olur. Dominans grafiğine baktığımız zaman dominansta günlük periyotta bizim çanağımız vardı. Bu çanak kırıldı yukarı yönlü. Yükseliş geldi. Fakat bakın sabahki videoda bahsettiğim gibi sizlere 46 yürüyüşü gelecek dedik değil mi? Neden? MACD'den sinyal aldık. Burada MACD strateji açtık, pardon. Açıyorum hemen. Burada MACD'den biz bir sinyal aldık aşağı yönlü. Tam şuralarda. MACD sinyal vermiş. 46 yürüyüşü gelecek dedim sizlere. Bu aşikardı zaten dominansta ve sadece bunu 2-3 saat önce, 3-4 saat önce paylaştım, o videoda söylemiştim. Direkt 46 geldi. Şimdi burası ne noktası? Destek. Şimdi burasının kırmasını bekleyeceğiz. Şu an ben size bu dominans aşağı çekilir, yukarı çıkar diyemem. Burada dedim aşağı iner dedim, aşağı indik. Kırarsak 46.75 aşağı yönü kırarsak o zaman 46.04'e kadar geri çekiliriz. Ha kıramazsak buradan destek alıp yukarı yönlü harekete başlarsak 47.38'e kadar bir yürüyüş söz konusu. Lütfen bunları aklınızdan çıkarmayın. Dominansın düşmesi ve BTC'nin kendini 35.000 bandının üstüne atması altcoin'lerde oluşabilecek en iyi senaryodur. Tekrar ediyorum bunu. Dominansımız düşüyor aşağı yönlü, 46.75 aşağı kırılır ve BTC'deki şurada görmüş olduğunuz boyun bölgesinin yukarısına kırarız. Yani 35.000 seviyesinde bir kapanış gelir 4 saatlikte veya en doğrusu günlükte. O zaman altcoin'lerde çok güzel senaryolar görürüz. Şu an için en iyi senaryo bu gibi gözüküyor. Lütfen söylediğim kısımlara dikkat edin. Gerekirse defalarca 2 kere 3 kere izleyin video. Zaten kısa videolar atıyorum. Sıkıntı yok o konuda. Yorumlar kısmında yardımcı olmaya çalışıyorum sizlere. Bu arada yarınki videoda aşağıdan gelen bazı arkadaşların coinlerini inceleyeceğim. Yani popüler olmayan coinleri inceleyeceğim. Eğer tuttuğunuz veya öğrenmek istediğiniz coin varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Abone ol butonuna tıklayarak haberdar olabilirsiniz yeni videolardan. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize güzel hafta başı olmuştur umarım.